Rotmayer T V'den herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox'tayız ve bugün Floor is Lava, yani zemin lav oluyor oynuyoruz arkadaşlar. Eyvah, oyun başladı bile şu an. Lav geliyor. Oo, ne kadar gerçekçi yapmışlar. Bir saniye, ben böyle parkur olduğunu bilmiyordum yalnız. <gasps> Bir dakika. Hayır. Hayır hayır hayır, şuraya çıkmam lazım. Arkadaşlar. Ah, bir dakika. Son anda kurtuldum, gördünüz mü? Nasıl ben hızlı hareket edeceğim burada? Yalnız hiç hiç bir dakika, hiç ölmemem lazım. Geç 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 geç. Tamam, buraları hallettik. Yalnız bir an videoya çok geç giriş yapınca oynayacak vaktim olmadı arkadaşlar. Siz de şu an videoyu bir like atarsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz üzere şu an aşağıdan lav yükseliyor. Bakalım önümüzdeki parkurlar nasıl olacak. Eli Ninja, kanadın güzelmiş ha. Bak ben niye böyleyim arkadaşlar? Ben niye fakirim ya? Benim niye hiçbir şeyim yok? Oo, ne oluyor? Bu kadar mıydı? Ha, evet. Evet, şu an hayatta kaldık. İkinci bölüm geliyor arkadaşlar. Demek ki aşama aşamaymış. Bakın ölenler orada. Selam. Aa evet, şu an yeni harita seçiyoruz arkadaşlar. Su kaydırağı. Ne olur su kaydırağı oynayalım. Şu an çok merak ettim. Lav kaçışı. Labirenti kimse seçmedi. Bakalım. Evet, su kaydırağı. Ha arkadaşlar, bunlar bölüm bölüm. Demek ki elemeli elemeli gitmiyoruz. Bakalım. Şöyle önden gidelim. Buraya atlayabiliyor muyuz direkt? Hayır. <laughs> Öyle bir akıllılık yapayım dedim ama maalesef arkadaşlar. Şuraları atlaya atlaya geçelim. Daha buraya geçemiyorsanız ooo bakın. En önde ben gitmek istiyorum arkadaşlar. Zıplaya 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 adamdan öğrendiğim taktiklerle. Bir saniye. Onu ben alayım. Ben alayım. Niye sen alıyorsun? Cık. Önüme geçti bu adam ya. Bu adamı geçmem lazım arkadaşlar. Hadi tamam, geçtik. Birinci olarak bitirmek istiyorum şu an. Gelme kardeşim. Gelme gelme gelme. Oo, bir dakika. Tamam, bunu ben aldım. Ne oluyor? Hayır, yine önüme geçti. Abicim. Hop. Tamam. Tamam, bu sefer ben önüme geçtim. Aa. Adam öldü. Parçalandı. Engele takıldı. Oo, ben bunları geçtim arkadaşlar. Şuradaki gemide alırsak ve birinci olarak bölümü tamamladım. İkinci kim oluyor bakalım. B B B ikinci oldu. Aa, diğeri. Yetiş yetiş yetiş. Lav geliyor. Koş. Tamam, çok rahat yetişti arkadaşlar. Lav geldi bile hatta. Tamam. Evet, şu an üçüncü bölüm için hazırlanıyoruz arkadaşlar. Burada tekrardan söyleyeyim, aşağıdan videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. üçüncü bölüme geçelim bakalım. Acaba nasıl olacak? Gittikçe zorlaşmasını bekliyorum şu an. Mutlu ev. Mutlu evi seçmek istedim. Evet, herkese benim seçtiğimi seçiyor maşallah. Çünkü oyuna girmeden önce Mutlu Ev'in fotoğrafı vardı direkt. Yani oyunun sloganı gibi bir şey. Bir saniye. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum şu an. Adamları takip ediyorum ki şu an <laughs> ilk defa oynadığım için ben de bu modu. Bir dakika. Yalnız biz kalabalıklaştık mı? Daha demin böyle değildik. Allah Allah. Ne oluyor? Bu kadar mı? Alo. Herhangi bir yer yok mu burada ya? Bir dakika. Ee? Adam çatıya çıkmış. Oo. Aa, şurada şey var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu yeni gördüm. Buradan şey tırmanmam lazım. Yalnız aşağı düşersem hop.
Tamam, buraya da tırmandım. Aha, şu an en üstteyim. Bir dakika, hatta. Ha. Galiba bu oyunun bitişi şurası. Yalnız oraya nasıl çıkacağız? Hop. Tamam tamam. Bacaya girdim. Ne oluyor, ne oluyor? Kaldım mı burada? Hii, arkadaşlar ya. Kendi kendime var ya. Ha tamam, bitmiş bitmiş. <laughs> üç kişi hayatta kalmış arkadaşlar. Dedim bir an herhalde orada sıkışacağım. Lav beni yakacak falan diye düşündüm. Güzel. Güzel. Bu şekilde de oyunumuzu kazanmış olduk bakalım. Değişik bir tane harita seçtiler şu an. Ama yalnız bu sefer bana oylama gelmedi. Hadi bakalım. En önde ben gitmek istiyorum tekrardan. Yetişin bana. Şurada bir altın var. Onu da alalım. Hop. Tamamdır. Aldık. İlerleyelim bakalım. Burası direkt dağ tırmanma olarak. Mountain herhalde dağ demekti. Evet. Bir dakika. Sen nereden geldin ya öyle? Aa, soldan da çıkış varmış. Ha tamam. Ve yine birinciyim. Hatta iki tane gem aldım şu an. Yetişin. Lav geliyor arkadaşlar. Gerçekten kalabalıklaştık. Bu elinde ne tutuyor? Uuu. Gerçekten kitabı var. Benim niye kitabım yok? Aa, top. Bir dakika, şunu aşağı atabiliyor muyuz? <laughs> Lava attım. Top patladı bildiğiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de birinci olarak bitirmeye başardık bakalım. Aa, harita bozuldu. Allah, gerçekten lav haritayı bozdu şu an. sekiz saniye daha hayatta kalmamızı söylüyor bize oyun. Herhalde buraya kadar gelmez lav. Bir dakika, şunların kafasına çıksam mı acaba? Abi tamam. <laughs> Güzel, bu sefer kolay bir harita olduğu için çok kişi kazandı arkadaşlar. Tekrardan birinci olarak bitirmeye çalışacağım bakalım. Bakalım. Oo, bildiğiniz şehir haritası geldi. Bir dakika, ne yapacağız? Hayır hayır, o tarafa gidiyorlar. Oraya gitmiyorsunuz. Bu taraftan değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Bir dakika. Buraya çıkarsak yanlış mı geldim? Burası lavdan etkilenir mi acaba? Bak birkaç kişi benimle geldi ama şu binaya girenler de oldu. Hii, arkadaşlar yanlış yaptım. Hayır ya. Burada biz lavdan etkileniriz. Bir dakika. Bak bunlar daha yüksekte. Kardeşim el sallıyor. <laughs> Kaldık burada, yanacağız. Bir dakika, şunların üstüne atlasam yalnız çok geç. Evet arkadaşlar. Buraya kadarmış. Galiba ben burada öleceğim. Neyse, <laughs> haritayı bilmediğim için bir dahakine bu binaya çıkarız. Hayır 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 hayır. Evet. Lavda yüzüyorum şu an. <laughs> Evet, buradan da izleyebiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Binanın üstüne çıkmak aslında ilk başta aklıma geldi çünkü herkes o tarafa doğru yüzüyordu. Kaktüsü bir harita geldi. Bir dakika. Aha, gemi gördüm. Tamam tamam tamam. Gemi o tarafta. Şöyle tırmanalım. Yalnız bu sefer yine geç fark ettim. Hop. Hayır, ilk ben alacaktım. Tamam, burada hayatta kalırız. Herkes birbirinin <laughs> kafasına çıktı şu an. Hey! En üstte ben olacağım, tamam. Gemi bana aldırmadınız. Oo, bir dakika, yalnız düşersek çok kötü olacak. Hayır. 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 Hayır, hayır. Aşağı düşeceğim. En üste çıkacağım diye. Ya ben daha demin en üstteydim. Arkadaşlar ne olur kafama binmeyiniz artık. Heh, tamam böyle. Evet. Evet. Sizin kralınız benim. Bana itaat edeceksiniz arkadaşlar. Zıplamaya çalışmayın. Hepimiz yıkılırız vallahi. Evet. <laughs> Hayır hayır hayır. Ben sana dedim bak gelme. En üstte ben olacağım. Yeter.
Gelme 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 gelme. Üstüme çıkmaya çalışma. Bak kafanı ezerim senin. Aha. Hayır. <gasps> Beni lava düşürecek. Ne yapıyorsun? Gerçekten herkes birbirini şu an ite kaka. İte kaka ite kaka aşağı düşürecek ya. Tamam, beş saniye daha dayanın. üç, iki, bir. Tamam, bu bölümde çok kolaydı. Arkadaşlar son saniye düşüyordum. Tamam tamam. Bu bölüm kolay olduğu için yine çoğu kişi geçti. Hadi bakalım diğer maplere. O keşke şehirli harita tekrar gelse. Artık onu öğrenmiş olduk. Diğer tarafta şaşırtmalı yapmışlar ama gördüğünüz üzere. Sol tarafa gittim. Bakalım şu an ne gelecek. O Obi. Obi'yi severiz. Obi'yi severiz arkadaşlar. Bu arada bir sürü harita varmış oynayabileceğimiz, güzel. Obi gelsin. Evet. Yine bilmediğim bir harita. Hop. Bir dakika. Ne tarafa? Şuraya mı gidiyoruz? Tamam. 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 Sakin. Yalnız arkadaşlar biraz çok kalabalık olduğumuz için önümü göremiyorum şu an. Heh, böyle devam. Böyle devam. Böyle devam. Güzel. Birinciye yetişeceğim bu arada. Geçme beni. Geçme beni. Geçme beni. Hop. Hop. Tamam. Hadi yetiştim. Şu topların üstten mi gidiyoruz? Hop. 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 Abi. Hadi. Oh tamam tamam tamam. Uh, tam bu bölümü de atlattık yalnız. beş kişi. Güzel çıkmışız ha. Bu kadar fazla gelebileceğini düşünmüyordum çünkü diğerlerine göre biraz daha zor haritaydı arkadaşlar. Aha, toplar yüzmeye başladı bile. Evet, bu bölümde geçtik bakalım. Şu elektrikli bir harita vardı, Elektrik Tower. Onu merak ettim. Bakalım sıradaki haritamız. Hmm, herkes Love Jump seç. Biraz da zor haritaya benziyor şu an. Hadi bakalım. Ops. Buradan mı tırmanıyoruz? Evet. Yine en önde ben gidiyorum. Birinci bitireceğim. Size inat. Hop hop hop. Hayır. Arkadaşlar çok kötü düştüm. Lav gelecek. Son tarafta düştüm ya. Herkes de birbirini blokluyor şu an. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tekrardan birinciliğe doğru. <gasps> Yalnız burada düşersek hiç affı yok gördüğünüz üzere. Bir dakika. Hayır, beni itme. Hayır. Aa, adamı üste attım. Bak benim sayemde yukarıya çıktı ha. Şuraya nasıl çıkacağız? Tamam. Ölmemem lazım. Yalnız koşamıyorum da. Oyunda şu an koşma yok. Yavaş bir şekilde. Tamam. Oo, gerçekten zor haritaymış ama keşke birinci olarak bitirseydim. İlk başta düşmem çok kötü oldu. Gelin bakalım. <laughs> Ölmemek için şu an <laughs> saat gibi etrafına dönmemiz lazım. Aa, bu adam gidecek. Evet, dedim ben sana. Dedim ben sana kanka. Bu şekilde dönelim bari. Hadi. üç, iki, bir. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Kazandık arkadaşlar. Gerçekten zor bir haritaydı. Ben de size elimden geldiğince diğer haritaları göstermeye çalışacağım. Bayağı da dolu haritalar varmış. Oyuna girmeden önce bu kadar harita olduğunu bilmiyordum. Bildiğiniz ev haritasını görmüştüm sadece. Oo. Arkadaşlar hangi birini seçeyim? Rock climbing yapalım ya. Evet. Direkt tırmanacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu eğlence parklarında olan bir şey. Oo, çok da yüksek bir yermiş aslında. Nasıl çıkacağız? Düz bir şekilde herhalde tırmanırız. Bir dakika. Hop hop hop. Bu sefer bunda birinci olmak istiyorum. Kafam sıkıştı. Hop. Hayır. Geri atıyor bu sefer. Şöyle. Hop. Hop.
Hayır. Çok geri düştüm ya. Çok geri düştüm. Yavaş yavaş ağır ağır gidersem. Tamam. Tamam. Az kaldı. Herhalde bu yukarısı. Yukarısı nerede abi? O kadar o kadar tırmandım boşa mı gitti şu an? Aa, buradan atlanmıyor. Tamam. Burayı da geçtik. Tamam. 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 Ve evet. Arkadaşlar tamam. En üste geldik. Ben burada kendimi riske atmayacağım. Hala tırmanmaya çalışanlar var. Bir dakika. Aa, yukarıya da çıkabiliyormuşuz. Güzel. En tepede ve yanımda kim var? Oo, adam bildiğiniz hoparlöre dönmüş. Metin. Kardeşim oradan bir müzik çal bize, galibiyet müziği. Yalnız sadece ikimiz yapabildik çünkü harita gerçekten zordu ya. Bayağı bir yüksekti açıkçası arkadaşlar. Geri fırlatıyor çünkü zıplayınca biliyorsunuz. Uuu, moon var. Direkt uzaya gidelim bence. Arkadaşlar evet, hadi hadi hadi. Herkes uzayı seçsin. Uzayı çok merak ettim şu an. Uuu, bildiğiniz tema değişti. Buraya mı çıkıyoruz? Bir dakika. Yine önden gidelim. Evet. <laughs> Güzel eğlenceli parkur. Şöyle parkurlar görünce mutlu oluyorum ya. Yalnız bu kadar değil herhalde. Bu kadar mı? Aa, çok kısa. Ben böyle beklemiyordum. Hadi gelin bakalım. Bu gerçekten kolaymış. Daha deminkine göre bence bildiğiniz bayağı kolay bir harita. Şöyle uzaktan da çekeyim size, görüyorsunuz uzay temasını. Yani buna otuz saniye vermeleri bile fazla olmuş. Bakalım. Hadi yapabilirsiniz. Alttan lav yükseliyor. üç, iki, bir ve G G. Tamam arkadaşlar. Gerçekten bu sefer kısa bir haritaydı. Oo, araba sürüşü. Bir saniye. Araba sürüşü geldi arkadaşlar. Bunu seçmem lazım. Şu an çok merak ettim. Bildiğiniz bize araba mı veriyorlar? Evet. Evet. Bir dakika. İlk ben bilmem lazım. Lan ne oluyor? Abi biz buna binemiyoruz. Bak yine yanıldım ya. Gördünüz mü? Aa, zombiler falan var burada. Ha, bu korku treni. Anladım arkadaşlar. Şöyle geçelim bir saniye. Hop. Tamamdır. Hii, lav geliyor yalnız. Tamam. Önde gidiyorum şu an. Altınları da almadım daha demin. Hii, arkadaşlar hayır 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 aşağı düştüm. Bir dakika, bu rayın üstünde yürümek kadar zor bir şey yok ya. Şöyle önümü görebilsem. Geliyor lav, geliyor lav, geliyor lav geliyor. Herhalde geçersem bunu tek ben geçmiş olacağım. Gerçekten zormuş. Umarım dengemi <laughs> kaybetmem şu an. Evet yapıyorum. Şuradan tamam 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 tamam. Direkt geme ulaştık arkadaşlar. Güzel. Güzel güzel güzel. Yalnız bunun üstüne nasıl çıkacağız? Hii, hayır, lava düştüm. Arkadaşlar orada dursam herhalde kazanırdım. Var mı orada yaşayan? Hayır ya. Tüm harita arkadaşlar. Tren haritasını geçemedik maalesef. Raylardan güzel geçtim ama orada dursam sanırım kazanacaktım. O yeşil yer yine yanılttı beni. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı tekrardan unutmayın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.